Selamun aleyküm. Harun kardeşimin köyümüzün güzelliklerini, insanlarını tanıtma gayretlerini izliyorum. Takdir ediyorum. Beni de aradı. Dedemle ilgili hatıralarımdan bahsetmemi istedi. Kendisine teşekkür ediyorum. Dedem Mehmet Akyıldız, Molla Mehmet derler köyde. Bir buçuk ay önce hemen yanına defnettiğim annemin babası. Babam İsmail Tuğlu, Emir İsmail köydeki lakabıyla. Benim adım Mehmet Ali Tuğlu. Allah hepsine rahmet etsin. Allah tüm geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Dedemi ben hep birilerine bir şeyler öğretmeye çalışırken hatırlarım. O öğretmeyi çok severdi. Özellikle çocuklara bir şeyler anlatmak için çok çaba sarf ederdi. Yanında birileri varsa biz kenarda otururduk. Şu büyüklerle konuşması bitse de şu çocuklara bir şeyler anlatsam diye içinden geçirdiğini hissederdim. Eğer ben onlar gitmeden kalkmaya kalkarsam bana otur otur bekle derdi. Mutlaka az da olsa bir şeyler anlatır, ondan sonra gönderirdi. Onu yalnız bulmak çok zordu. Bir defasında ziyaretine gittiğimde yalnızdı. Ve sevinçle bana gel Emir dayı gel. Bana öyle derdi, Emir dayı derdi. Ben de birileri gelse de bir kahve içsek, sohbet etsek diye düşünüyordum, sen geldin dedi. Ve hemen kahve yapmaya başladı. Bu arada bana sordu, size okulda Osmanlıca da öğretiyorlar mı dedi. Yok dedi, öğretmiyorlar ama ben kendi kendime öğrenmeye çalışıyorum dedim. O zaman bir deneyelim dedi.
Hiç üşenmedi. Elindeki tavayı bıraktı. Tavasında kahve kavururdu. Onu bıraktı, gitti bir defter buldu. Bir sayfasını kopardı. Bana uzattı, bir de kalem verdi. Yaz dedi. Ziya Paşa'nın bir şiirini söyleyeceğim sana dedi. Onu yaz. Ve okudu. Asude olayım dersen eğer gelme cihana, dünyaya gelen kurtulamaz sengi kazadan. Yaz bunu dedi. Ben yazmaya başladım. Bu arada bana sordu. Sengi kaza ne demek? Emir dayı bilir misin dedi. Yok bilmiyorum dede dedim. Okuyorum kitaptan. Ee, sengi kaza ölüm diye anlatmışlar ama bana göre sırf ölüm değil. İnsan doğduğundan ölümüne kadar başına gelen her şeye sengi kaza demek lazım dedi. Kaza kader. Bu sengi kazadan kurtulmanın yolu nedir? Bilir misin dedi. Yok dedi, bilmiyorum. Allah'a dua edeceğiz dedi, dua edeceğiz. Evladım Allah'ı unutmayacağız dedi. Ondan sonra bir şiir daha yazdırdı, bir beyit daha yazdırdı. Onu da okuyayım fazla uzatmadan. Kelamın fizza ise sükût eyle olsun zeheb, kemal ehli kemalatı sükût ile buldular hep. Bu beyti de yazdırdı bana. Sonra onları bir kontrol etti. Yazım yanlışlarımı düzeltti. Hiç üşenmeden bana. Dedem dinimizin toplum hayatından hemen hemen tümüyle çıkarılmaya çalışıldığı bir dönemde yaşamış. Ve o dönemde bütün baskılara ve zorluklara rağmen hem köyümüzün insanlarına hem çevre köylerin insanlarına Kur'an-ı Kerim'i, dinimizi öğretmeye çalışmış. Gezdiğim yerlerde birçok yörede dedem gibi insanlar var. Onlar fedakar insanlar, onlar isimsiz kahramanlar. Onlara toplum olarak çok şeyler borçluyuz. Ve hepsine rahmet diliyorum. Allah onlara rahmet etsin, günahlarını affeylesin.
Allah bütün geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin.
Ben Molla Mehmet'in kızı Teslime'nin, köyde Senem de derler, oğluyum Mustafa Tuğlu. Avukatlık yapıyorum. Çumra'da ikamet ediyorum. Sayın Hocam, dedem hakkında bazı soruyorsun. Hani dedem sadece bazılarının bir adamı değildir. Medrese öğrenimi görmüş, çok iyi bir eğitim almış kişidir. Özellikle o zamanki son çağ Türk Edebiyatı'nı çok iyi bilmektedir. Hani Tanzimat dönemini, Tanzimat dönemi yazar ve şairlerini, divan edebiyatının yazar ve şairlerini çok iyi bilmektedir. Çok iyi biliyordu. Onun Fuzuli'ye karşı çok derin bir sevgisi vardı. Fuzuli'nin şu şiirini sürekli okurdu. Hatta kendince bir makamla da okuduğu olurdu. Benden de okumamı isterdi. Onu arz edeyim isterseniz. Fuzuli'nin "Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şem'i yanmaz mı? Kamu bimarına canan, devayı dert eder ihsan, niçin kılmaz bana derman, beni bimar sanmaz mı? Değildim ben sana mail, sen ettin aklımı zail, beni tan eyleyen gafil, seni görgeç utanmaz mı? Fuzuli rindi şeydadır, hemişe halka rüsvadır. Sorun bu ne sevdadır, bu sevdadan usanmaz mı?" Değerli hocam, dedem hakkında ben çok konuşacağım şeyler vardır ama hepsini ben doldurmayayım. Şunu söyleyeyim, hani dedem gerçekten her yönüyle takdir edilecek, örnek alınacak değerli bir insandır. Allah rahmet eylesin.
Hasan abi şimdi çay içerken e, çayla ilgili Hoca Efendi'den aklında kalan bir hatıran vardı sanırım. O konuyu dinleyebilir miyiz?
Var evet. Bir güz veya bahar günü dedem e, yani sobada kalan közlerle çay yapılıyordu. Ömer dayım veya Süleyman dayım orada çay demledi. Çok güzel bir dem vardı ve misafirler de geldi tabii.
Ama ben küçük olduğum için bana vermediler bir türlü. Ama içeceğim diye tutturdum. Misafirin artık dikkatini çekmiş, o içmezse ben de içmem dedi. Çayı bıraktı adam ve bana dayım bir çay vermek <laughs> zorunda kaldı. Dedem de tereste de sen de iç madem dedi. <laughs> Hayatımın en tatlı çayı oydu.
Teşekkür ederim.
Ben Mehmet Özoğul. Mehmet Efendi Hoca ile ilgili bir tek hatıram var. Onu da ben anlatayım. Beş yaşında falanım. Elimize odun aldık kış günü okumaya gidiyoruz. Vardım ama çok erkenmiş. Gittim. Karı koca yatırlarmış. Biraz sonra uyandılar. Baktılar ben varım. Dedi kele olan dedi. Bu saatte niye erken geldin falan dedi. Dedim okumaya geldim. Hanımını kaldırdı. Kalk hanım. İşte e, bir kel oğlan gelmiş dedi filan. Ondan sonra tuttular bir çay hazırladılar. Ocaklıkta kahvaltı hazırladılar. Yedik. Ömrümde ilk defa çayı da ben orada içtim. Mehmet Efendi'de içtim. Ee, kahvaltı yaptıktan sonra okudum. Bekledim biraz sonra. Dedi ki niye gitmiyorsun? Dedim bir daha okuyacağım çocuklar gelince.
Evet.
Ee, tamam da dedi, bundan sonra bir daha bu kadar erken gelmeyeceksin dedi. Tamam dedim. Ve ikinci defa okuduk. Öyle bir hatıram var, hiç unutmuyorum. Yani ömrümde çayı ilk defa ben Mehmet Efendi'de içmiştim.
Yani hem ilk çayı içerek bir ilk yapmışsınız aslında. Kocaman bir alimle de e, bir kahvaltı yapmışlığınız var.
Evet, kahvaltı yapma şansımız oldu yani.
E, böyle bir e, onur da var diyelim.
<laughs> Evet, böyle bir şansımız da oldu.